Erzurum'da aç kalan tilkiler şehir merkezine dadandı. İki tilki kar yağışının ardından yiyecek bulamayınca soluğu Palandöken ilçesinde aldı. Tilkileri bir vatandaş besledi. O anları da kayda aldı.
Evet.
Erzurum'da Mart kapıdan baktırdı. Kış aylarında etkili olan kar Mart'ın ortasında lapa lapa yağdı. Erzurum bir kez daha beyaz gelinliğini giyindi.
Yedi çeyrek geçiyor.
Yoğun kar yağışı nedeniyle yiyecek bulamayan yaban hayvanları merkez ilçelere dadandı. Palandöken ilçesinde kent merkezine kadar inen iki tilki vatandaşları şaşırttı. Palandöken ilçesi Kayak Yolu semtinde yaşayan Haluk Ertek sabah uyandığında kar sürpriziyle karşılaştı. Telefonuyla kar görüntüsü çekerken sokaktaki iki tilkiyi gören Ertek büyük bir şaşkınlık yaşadı.
Şu an oyun oynuyorlar.
Tilkilerin yiyecek aradığını fark eden Ertek tilkilere yiyecek de bıraktı. Karınlarını doyuran iki tilki bir süre sonra gözden kayboldu.
Gel.